Ben yönetmenimiz Güven'den rica edeyim. Hazır olduğunda rakamları da alalım. Genel göstergeler varmış bu arada bireysel performanslarla ilgili rakamlardan ziyade.
Hı hı. Tamam.
İstersen şöyle bir bakıyor olalım. Yani skoru destekliyor mu bu göstergeler?
Yani yeterli midir dersen çok yeterli veriler değil skoru destekleme konusunda bir analiz yapmak için. Ama mesela şut performanslarına baktığımız zaman takımların, Fenerbahçe ve Adana Demirspor'un, yani Fenerbahçe'nin 16 şutunun 4'ünün sadece isabet bulduğunu ve 12'sinin karavan olduğunu görüyoruz. Adana Demirspor'da 14'te 9. Yani takım attığı şutların büyük bir oranını kaleye isabet ettirmiş durumda ve bu gerçekten de çok önemli bir oran. Hani onun dışındaki performans rakamlarına bakıyorum. Fenerbahçe çok fazla rakibin uzun topunu karşılayamadı. Adana Demirspor'un yine oyun içerisinde çok fazla uzun denemesi var. 17 tane isabetli uzun topu var Adana Demirspor'un. Yani rakibiniz bu kadar fazla uzun oynarken bir şekilde bunu frenlemeniz gerekirken özellikle işte oyunun ikinci yarısında 17 tane, sadece ikinci yarıda, ikinci 45'te Adana Demirspor 17 tane uzun topu var ve siz bunun önüne geçemiyorsunuz. Bu aslında sorunların bir tanesi de bu gibi gözüküyor. Rakamlar şu an ekranda gözüken rakamlarda toplu oynama oranlarında Fenerbahçe'nin üstün olması çok büyük bir anlam ifade etmiyor.
Evet.
Çünkü siz topa sahip olsanız bile yaptığınız bireysel hatalar, kademe hataları kaybetmenize neden oluyor.
Aynen. Peki sonraki sayfamıza da geçelim. Sırayla ilerleyebiliriz. Genel göstergeler de bunlar. Bakalım başka hangi detaylar var? Top kapma, pas arası uzaklaştırma, şut engelleme göstergeleri ne anlatır bize?
Evet, burada da yine Fenerbahçe'nin çok böyle üstünlüğünü ya da işte oyun içerisinde Adana Demirspor'un üstünlüğünü gösterebilecek bir done sadece uzaklaştırma donesi var, verisi var. Ve burada 11 tane atağı Fenerbahçe cephesinin atağını Adana Demirspor tarafını uzaklaştırdığını. Yani Fenerbahçe bir şeyler denemiş ama Adana Demirspor hattını engelleyememiş, geçememiş. Ama burada tabii 11 rakamı bile az. Normalde bu değerler Fenerbahçe'nin rakibiyseniz 15-20'leri görmesi gerekir minimum.
Hı hı.
O kadar atağa girememiş bile Fenerbahçe. Bu anlamda tabii uzaklaştırma konusunda Adana Demir tarafı biraz daha dikkatli ama rakam olarak da Fenerbahçe yine az, az bir değerde kalmış durumda.
<coughs> Peki ilerleyen bir sonraki bakalım grafiğimizde neler var? Bu sefer pas yüzdelerini bir derledik biz Taner.
Hı hı. Tabii.
İsabetli pas yüzdesi tabii burada kıymetli bir gösterge ve rakamlar da dengede gözüküyor. Nasıl okuyalım?
Buradaki aslında dikkat edilmesi gereken nokta rakip sahadaki pas yüzdesi, pas başarı yüzdesi. Burada Adana Demirspor'un Fenerbahçe yarı alanında %74 gibi bir pas başarı yüzdesine ulaşması aslında anormal olan.
Hı hı.
Anormalden kastım Fenerbahçe'nin buna izin vermiş olması, bunu engelleyememiş olması doğal olmayan şey.
Hı hı.
Normal şartlarda Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor gibi takımların iç saha maçlarındaki rakipleri Bu değerlerde %60'ın bile altına düşer. Ama Adana Demirspor her 10 pasının 7'sini hatta 8'ini Fenerbahçe yarı alanında dün akşam başarılı atmış durumda. Bu ne oluyor tabii ki? Çok rahat bir şekilde oyun kurmalarına sebebiyet veriyor ve Fenerbahçe'nin de bu müsaadesi de Adana Demirspor'un tabii ki skor bulmasına neden oldu.
Sonraki göstergeler bakalım neresi olacak? Defans hattıyla mı ilgili? Son bir sayfamız daha varmış. Onu da konuşalım. Sonra sıcak manşetlere de bakıyor olacağız.
Tabii ki.
Şut isabetli şut, şut pası, topla buluşma göstergesi ne anlatır bize?
İşte rakip ceza sahasında 15 kez Fenerbahçe'nin topla buluştuğunu görüyoruz. Ama bu takımların işte iç saha maçlarında Fenerbahçe'nin şu anki bu değerinin 20'nin üstünde olması gerekirdi. Yine rakip ceza sahası topla buluşma değerinde de Fenerbahçe kendi eşlenik takımlarına karşı, rakiplerine karşı belki de öyle yorumlayabiliriz. Yarı yarıya bir performans sergilemiş durumda. Yani bu anlamda da Fenerbahçe yine vasatın altında kalmış bir performans ortaya koydu.
Şu manşetler de tabii bu yönde. İstatistiklerimiz böyleydi. Hızlı geçiyorum çünkü o kadar çok konu başlığımız var ki. Her detayı izleyenlere çünkü anlatmak istiyoruz.
Tamam.
Bir de manşetleri de görelim. Dün akşama dair bakalım neler yazılmış, çizilmiş. Şöyle hızlıca bakalım, toplu sonuçlara da gideceğiz sonrasında. Tabii manşetler çok olumlu değil. Bunun sebeplerinden bir tanesi tabii o dağınık görüntünün hocasızlık. Buraya da geleceğiz.
Evet, tabii ki.
Fotomaç Kadıköy'de demir pençe demiş ve Adana Demirsporlu futbolcuların maçtan sonraki galibiyet pozu yansımış Fotomaç gazetesine. Sabah gazetesi Kahırbahçe diyor. 21 gündür hocasını bulamadı. Kadıköy'de mavi şimşeklere çarpıldı. Fanatik Kadıköy'de yine isyan demiş. Ali Koç'un açıklamalarına birazdan bakacağız. Fenerbahçe acılar içinde diyor Hürriyet gazetesi. Milliyet'te yine keder artık yeter demiş. Kadıköy'de dinmeyen isyan, istifa çağrısı yinelendi.
Evet, artık Sayın Ali Koç dönemi Fenerbahçe'de sona ermek üzere gibi gözüküyor. Çünkü Sayın Başkan çizgisini hiç değiştirmeden aynı yolları deneyerek başarıya ulaşmaya çalışıyor. Ve bu tabiri caizse tırnak içerisinde inat durumu başarısızlığı tekrarlamasına neden oluyor. Çünkü Amerika'yı yeniden keşfetmenin bir anlamı da yok. Futbolun başarıyı getiren yolları artık binlerce çalışmayla ortaya koyulmuş bir şekilde. Siz o binlerce çalışma içerisinde olmayan metotlarla bir futbol kulübünü başarılı yapmaya çalışıyorsunuz. Şampiyon yapmaya çalışıyorsunuz ve başarısız oluyorsunuz doğal olarak. Yani 2 kere 2'nin 4 olduğu bir yerde 5 olduğu konusunda ısrar etmenin de bir anlamı olmadığını düşünüyorum. O yüzden de Sayın Ali Koç belki de bu yönetim konusundaki karar noktasındaki, karar alma noktasındaki, belki tercih konusundaki inadından vazgeçip biraz daha futbolun doğası gereği hareket ederse Fenerbahçe'nin başarılı günleri geri döner. Ama 4 yıldır Aynı istikrarla benzer gidişatlar, hocasızlıklar, sürekli olarak belli bir seviyenin üstünde hoca arayışları, sürekli yüksek maliyetli oyuncu arayışları gibi gibi süreçler Fenerbahçe'ye başarısızlık getiriyor.
Benzer gidişat. Bak şimdi gazeteciyle konuştu. Dedi ki belirli kalibredeki hocalar sezon ortasında gelmeye sıcak bakmıyor. Bizim kafamızdaki hocaların somut tercihi Haziran ayında gelmek dedi.
Niye belli bir kalibrenin üstündeki bir hoca getirilmeye çalışılıyor?
En ideali Haziran'da çalışacağın hocanın şimdiden başlamasa da bu geçiş dönemine rehberlik etmesi ifadesini kullandı. Seyahat etmeye de başlıyoruz dedi bu süreçte. Yani sen bu sözlerden ne çıkardın Taner?
Yani niye belli bir kalibrenin üstünde bir hoca? Ya da o kalibreyi belirleyen nedir? Bir teknik direktörün belli bir kalibrenin üstünde olduğunu gösteren parametre nedir?
Tecrübesi, başarıları, yaşı olabilir mi?
Şimdi işte buradan bahsediyor ve burada hata yapılıyor aslında.
Joachim Löw seviyesinden mi bahsediyor hoca?
Şimdi Önder Karaveli'nin oynattığı oyunu biliyoruz.
Hı hı.
Şimdi Önder Hoca pro lisanslı bir teknik direktör. Takıma kazandığı enerji, ivmeyi görüyoruz. Evet, Beşiktaş Rize karşısında puan kaybıyla dönmüş olabilir ama oyuna getirdiği katkıyı görüyoruz. Peki işte Önder Hoca aslında Sayın Ali Koç'un bahsettiği profil değil. Yani sürekli olarak belli bir seviyenin üstündeki hocaları aradığı için Fenerbahçe Ali Koç döneminde bir yılını hocasız geçirdi. Ve bu bir yıl hocasız, antrenmansız tabiri caizse geçirilen dönem Fenerbahçe'nin geriye gitmesine neden oluyor.
Ama bir Vitor Pereira denemesi oldu hatırlarsan.
Evet.
Yani yüksek kalibredeki hocalar konuşulurken Vitor Pereira geldi.
İşte kim tercih etti mesela?
Yani bu deneme başarısız olunca mı artık o eski istenen seviyelere geçiş yapmak istiyor Ali Koç?
Şimdi binlerce teknik direktör içerisinden gidip de siz Vitor Pereira'yı getirirseniz hiçbir analiz yapmadan, hiç sorgulamadan, sadece böyle geçmişten tanıdığınız bir teknik direktörü getirdiğiniz zaman olmuyor bu işler. Önce bir kadro analizi yapacaksınız. Teknik adam analizi yapacaksınız. Belli bir kalibrenin üstünde bir teknik adamla anlaşmayı düşünüyorsanız bile bunu yapacaksınız. Çünkü bugün belli bir seviyenin üstündeki teknik direktörün bile kaldıramayacağı bir kadro olabilir elinizdeki kadro.
Yani şimdi şöyle mi olacak Ali Koç'un sözlerini okursak? Haziran'a kadar bir geçiş süreci, mesela belli bir kalibredeki bir hocayla anlaşılacak.
Hı hı.
Sonrasında o döneme kadar yani kendisinden fikir alınacak, fikir alışverişi yapılacak, rehberlik edecek bir anlamda o hoca Fenerbahçe'ye.
Hı hı.
Ardından Haziran ayı itibariyle yeni bir hoca, yeni bir kadro mu sil baştan?
Çok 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 işte yine bile bile lades olurlar. Yani Ali Koç dönemindeki çok yaşandı ve şu an Trabzonspor'un bugün başarılı olmasının en büyük sebebi Abdullah Avcı ile geçtiğimiz sezondan anlaşmaya varılmış olması ve takımın buradan buraya sürekli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde devam ediyor olması.
Çünkü bu senaryo çok yaşandı. Evet. Bir de şey var orada, yani yönetimle hoca arasında büyük bir bağ hissediyorsun.
Evet.
Oyuncular arasında da hissediyorsun birbirleriyle ve oyuncularla hocanın arasındaki bağı da hissedebiliyorsun.
Biraz tabiri caizse Sayın Ali Koç'un sokağa inmesi gerekiyor.
Bu teknik direktör konusundaki elitist bakış açısı. Yani nedir bu? Sürekli en majörünü getirelim. Hadi Guardiola'yı getirelim. Hadi işte Löw'ü getirelim. Bu elitist bakış açısı tutmayan bir bakış açısı. Tutsaydı Avrupa'nın ya da dünyanın en iyi kulüpleri Katar'dan çıkardı. Suudi Arabistan'dan çıkardı. Anlatabiliyor muyum? Çin'den çıkardı. Bu elitist bakış açısı futbolda tutmuyor. Siz öncelikli olarak kadronuzun en iyi oynatabilecek, kadronuza en uygun olan teknik direktörü masaya parametrelerle yatırıp sonra o parametrelere göre oyun hocaların listesini çıkartıp o hoca Guatemala'daysa bile bulup getirmeniz gerekiyor. Bunu yapmadığınız zaman sürekli elitist bir bakış açısı. Guardiola'yı getirelim, Klopp'u getirelim, yok işte Löw'ü getirelim. Olmuyor işte. Olmuyor. Del Bosque de geldi. Hani Del Bosque o an olmamıştır. Belki getirirsin Löw'ü olur. Bu ayrı bir nokta. Ama sürekli olarak belli bir kalibrenin üstünde hoca getirmeye çalışmak Fenerbahçe'nin bir senesinin hocasız geçmesine neden oldu.
Evet, istikrarsızlığa sebep oluyor ve saha sonuçlarına tabii yansıyor.
Yansıyor. Sonra da işte